Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şu renkli blok oynayacağız. Hadi başlayalım. Başlatamıyorum. Çok zor olacak kesin. Hı. İnşallah ölmeyiz. Yiz yiz yiz. Başlayacak mı ya? Eh tamam. Yıl yıl. Bak size ayıcık getirdim. Bunu like atmayı unutmayın. İstemiyorsanız da pizza ya da hamburger verebilirim. Duydunuz mu? Hmm, cheeseburger. Gri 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 gri. Hadi. Turuncu. Hmm, şu. Turuncu bu. Ama kırmızı. Kahverengi. Hayır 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 hayır, hayır lütfen. Ay. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Kazanacağım galiba. Koş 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 koş. Birinciyim ve hamburger olarak. Hamburgerli birinci olmak çok zor. Aşağıdan da abone olup like atmayı unutmayın ha. Of, başlayacağız. Bakalım. Sonra da Black'ına gideriz. Şimdi neyse şimdi girek ya. Hmm. Ee, bırakalım nerede? Şurada mı? Ee, hücum olmaz. Ay, ha, şunu olabilir. Gidelim bakalım. Hı. Hadi gidelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yine diyorum. Önlem budur. Play. Vay be, benim evime çekmiş. Aha.
Herkes vermiş valla. Ah! Ben ne oldum? Ses çok fazla geliyor. Az önce ben ne oldum ya? Allah Allah. Gidek. Şeker çok severim. Cim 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 cim. Aa ben de ben ben hmm, o şeker. Ee, niye ben mikrofondan konuşuyorum? Çok zor oynuyorum. Ses çok fazla geliyor. Bir dakika. Buldum. Oh, sonunda rahat konuşabiliyorum. Tamamdır. Şimdi bu bidik, şu gidik, mu bidik, o gidik. Munini, şupiti, popiti, nokiti. Atlayalım bakalım. Vallahi çok iyi. Fincana düştük ama nenem muştu. Ne saçma bir şey. Ya çıkamıyorum. Göze gideceğim bir dakika. Hmm. Az sonra videoyu kapatacağım. Part dört gelecek çünkü. Daha ben bunun editini yapacağım. Düşüyorum. Böyle bir şey görünmemiştir. Peki. Bu sefer gideceğim. Gideceğim ve yedireceğim. Hadi. Ee, evim. Evim kanka hemen diyor. Şaka şaka. Of. Ne yapsak ki? Böyle gidiyor hıyartolar gibi. Fıy. Bir daha bıcı bıcı bu. Vıy. Vıy.
Oh, bam bam miyav miyav miyav. Let's go. Düştüm. Let's go derken düştüm. Bu da kadar benim oyuncağım olsaydı ne yapardım ya. Hadi başlıyoruz yine. Sıkıntılı yerlerden birindeyiz. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Vıy, vıy, oh. Ah, ne kadar güzel ve tatlı oyuncak. Bu Boxy Boo'ya benziyor. Kutusuz Boxy Boo'dan özenerek yapılmış. Oh, atlayayım mı? Ay. Ay, şeker, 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 şeker. Ne oldu lan? Oyun bug'a girdi. Ah! Ne oldu az önce lan? Pup. Pip. İ. Nani. <laughs> İşte en zorlandığım yer. Of, nasıl geçeceğim ben burayı? Kış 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 kış. Oh. Allah, ben burayı iki saatte bir geçerim. Burada kendi yüzümü gösteremiyorum. Sonra bakarsınız. Oh! Gidek. Bakalım. Lan ben zıplıyorum, karakter zıplamıyor. Neyse arkadaşlar. Ben diğer part ikide görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi dur şurada yapayım. Şurada size gösteri yapayım. Bıp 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 bıp. Bıp. Görüşürüz.